Arkadaşlar selamun aleyküm. Sizlere Mevlid Kandilinde okunacak zenginlik duasından bahsedeceğim. Yani sadece kandilde mi okuyalım? Hayır, her zaman okuyun ama şimdi Mevlid Kandili'nin bir özelliği var değerli kardeşlerim. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın dünyaya geldiği, dünyamızı şereflendirdiği aydır Mevlid şey gecedir Mevlid Kandili. Beş güzel geceden, beş kıymetli geceden bir tanesidir e, Mevlid Kandili. Dolayısıyla yani çok dua edeceğiz. Peygamber Aleyhisselam'ın, sahabelerin okuduğu dualardan, Kur'an'daki dua ayetlerinden böyle güzel güzel dualar paylaşmak istiyorum sizlerle. Allah nasip ederse değerli kardeşlerim. Şimdi bolluk ve bereket duası diyoruz değerli kardeşlerim. Özellikle bu gecelerde okumamız için. Şimdi Efendimizin öğrettiği helal rızık duası, bolluk bereket duası, bunları kardeşlerimiz tabii çok soruyorlar. Ben şimdi bir sürü dua paylaşıyorum YouTube sayfalarımızda. Bakıyorum en çok borçtan kurtulma duası, işte zengin olma duası, bol rızık duası. Bunları kardeşlerimiz çok takip ediyorlar. Borcu derdi var tabii insanların. Allah yardımcınız olsun. Allah'ım kimselere muhtaç eylemesin değerli kardeşlerim. Dua ediyorum. Ben dua ediyorum sizlere. İnşallah. Şimdi bunların size hem Arapçalarını hem de Türkçe anlamlarını ben paylaşmak istiyorum. Bir köle vardı kardeşler. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz'e geldi. Hazreti Ali radıyallahu anh. Ona dedi ki Hazreti Ali'ye o köle. Ya Ali dedi, borcumu ödeyecek gücüm yok. Borcumu ödeyecek durumda değilim. Bana dedi Allah için yardım et. Deyince Hazreti Ali Efendimiz kerremallahu veçhe dedi ki peygamberimizin bana öğrettiği bir dua var. İster misin dedi, ben de sana o duayı öğreteyim. Bu duaya devam ettiğin sürece Sebir dağı kadar borcun olsa bile Allah onu ödemene yardım eder buyurdu. Bak, borcun ne kadar olursa olsun, derdin, sıkıntın ne olursa olsun, parasal mevzu ne olursa olsun, çok büyük dediğin senin sıkıntılar var ya, sana bana büyük. Allahu Teala için çok basit, çok kolay, çok küçük. Okyanusta bir damla bile değil. Allah Teala'nın sonsuz keremiyle, fazlıyla, gücüyle, inayetiyle, ihsanıyla ne olur ya senin derdinden? Allah Teala ol der de oluverir be can. Ve Hazreti Ali Efendimiz ona dedi ya hani Peygamberimiz bana diyor bir dua öğretti. Ben de sana bu duayı öğreteyim. Bu duayı okursan diyor Sebir Dağı kadar borcun olsa Allah sana ödettirir. Neydi o öğrettiği dua peki? Onu biz de okuyalım.
Allahümme kfini bihalalike an haramik ve agnini bifadlike ammen sivak. Nokta. Bu kadar. Allahümme kfini bihalalike an haramik ve agnini bifadlike ammen sivak. Allahümme kfini. Ya Rabbi bana bihalalike an haramik. Bana helal rızık nasip ederek haramlardan beni koru ya Rabbi. Ve agnini bifadlike. Fazlınla beni ya Rabbi ammen sivak. Senden başkasına fazlınla beni muhtaç eyleme ya Rabbi. Tirmizi hadisi şerifidir bu kardeşler. Allah'ım bana helal rızık nasip et, beni haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi diye böyle güzel bir duadır. Değerli kardeşlerim, okuyabileceğimiz bir duadır yani. Bir daha söyleyeyim mi duayı? Allahümme kfini bihalalike an haramik ve agnini bifadlike ammen sivak. Bu duayı Hazreti Ali Efendimiz o sahabeye söyledi. Dedi ki bu duayı oku. Ben dedi Hazreti Peygamber'den duydum. Ondan sonra bu duayı okursan Allah Sebir Dağı kadar diyor borcun olsa ödettirir. Bak bir dua daha söyleyeceğim şimdi. Lütfen dikkatle ve can kulağıyla dinlemenizi tes, e, istirham ederim sizlerden. Sizin faydanıza yani bu. Dua şöyle. Ya Allahu ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel İkram. Es'eluke bismikel azimil a'zam en terzukani halalen tayyiba. Allahümme in kana rizquna fis-semai enzilhu ve in kana fil ardı azhirhu ve in kana ba'iden qarribhu ve in kana qariben yessirhu ve in kana qalilen kessirhu.
وَاِنْ كَانَ كَثِيرًا احْفَظْهُ بِالْبَرَكَةِ. Manası ne bunun biliyor musun? Anlamı da çok güzel. Ey Allah, ey Rabbim, ey hay olan, kayyum olan, ey celal ve ikram sahibi Allah'ım, yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isterim ya Rabbi. Bana helal rızık ver ya Rabbi. Allah'ım eğer rızkımız semadaysa ya Rabbi sen onu indir. Eğer yerdeyse ya Rabbi onu çıkar. Eğer uzaktaysa onu yakınlaştır. Eğer yakın ise kolaylaştır. Eğer az ise çoğalt. Eğer çok ise bereketlendir. Amin ya Rabbel alemin. Ne kadar güzel dua. Bak bu iki tane dua söyledim size arkadaşlar. Birisi Rabbimizin esmalarından, bir tanesi de Hazreti Ali Efendimiz öğretti. Adama Allahümme kfini bi fadlike Allahümme kfini halalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivak duası. Bir de bu ikinci az önce okuduğumuz dua. Bunları inşallah bol bol kardeşlerim okursak biz istifade ederiz. Bak, Allah zengindir, ganidir, muğnidir. İnşallah hem çalışalım, gayret edelim. Ha, çalışmadan ben yatayım aşağı, e, sadece duayı okuyayım. Ya öyle olur mu sence? He? Ama duayı okudum diyor. Ya dua yoksan ne olur oğlum? <laughs> Olur mu? Olmaz bak. Çocuklar bizim cin. Hem çalışacağız, hem gayret edeceğiz. Ondan sonra bir de ne yapacağız? Dualarımızı okuyacağız. Allah'a sığınacağız. Allah yar yardımcımız olsun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Yeni bir sohbette görüşmek üzere.